PC Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz, ben Fahri. Bu videomda yeni bir seriye başlıyoruz. Discord eğitim setine başlıyoruz. Discord sunucusu nasıl açılır? İlk bölümümüzün ismi. Discord ile ilgili bayağı bir şey göstereceğiz sizlere. İlk önce buradan artı butonuna basıyoruz. Yeni bir sunucu oluştura basıyoruz. Buraya istediğiniz adı koyabilirsiniz. Ben PC eğitim koyacağım arkadaşlar. Setimiz bittiğinde de sizi davet edeceğim. Gördüğünüz gibi oluşturuldu. Şu an bir iki tane kanalımız var. İlk önce genel ayarlarını yapmayı gösterelim. Bir direkt sunucu bölgesini Avrupa yapınız. Değişiklikleri kaydediniz. Sonra AFK kanalını yapacağız sonra. Onu geçin. Roller. Bunlar şimdi en önemli şeyler, roller. İlk önce kayıt sistemi yapmak isterseniz mesela kayıtsız üye olabilir. Kayıt olmayanlar kayıtsız üye rolünde gözükebilir. Veya direkt kayıt olmadan girmeleri istiyorsanız bu kayıtsız üye rolünü kaldırabilirsiniz. Gerek yok. Ama bence botların girmemesi için, yani fake hesapların girmemesi için bunu yapın. Buradan üye ekleyin. Değişiklikleri kaydettiğin. Üyeyi bunun üstüne çekin. Sonra buna yönetici deyin. İstediğiniz rengi verin. Mesela ben buradan özel renkten kıpkırmızı vereceğim. Bu arada yanlışlıkla üyeyi silmişiz. Şöyle üyeye ekleyelim. Yönetici siz olacağınız için yöneticiye her rolü verin. Şunu vermeseniz de olur. Sizden bahsedilmesini istiyorsanız verin. Buradan yöneticiye hepsini verin. Bu yöneticiyi de kimseye vermeyin. Yani veriyorsanız da çok güvendiğiniz birine verin. Sunucunuzu ele geçirebilir. Yani ele geçirmek değil de bayağı bozabilir. Kaydet. Üyeye buradan ayrı gösterelim. Hatta bunu da verelim. Kayıtsız üyeye de bunları yapalım. Tamam. Bunlardan bunları vermeyin arkadaşlar. ESC diyelim. Şimdi metin kanalı oluşturmayı göstereceğim size. Metin kanalı ismini belirleyelim. Mesela ne olabilir? Genel sohbet yapabiliriz. Veya sohbet yapabiliriz. Bunu daha da renklendirmek için buradan Google'a girip Get Emoji sitesine giriyoruz. Açıklamalarda da linkini vereceğim arkadaşlar. Buradan birini kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Mesela ben sohbet yazacağım oraya. Ne koyabiliriz? Böyle tek tek aramak istemezseniz buraya mesela İngilizce olarak ismini yazabilirsiniz. Chat yazdım mesela ben. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey çıktı. Bunu hemen kopyalıyorum. CTRL C yapıp buraya geliyorum.
Buraya sohbet yazıp bu işareti koyabilirim veya başına koysam daha mı iyi olur? Başına koyayım. Aynen. Şunu silebiliriz. Bunun izinlerini düzenleyelim. İzinlere gelelim. Yönetici. Yöneticilerde her şeyi verin yine buradan. Bunu kaydedelim. Şimdi üyeye davet oluştur verin. Bu sakın bu üçünü vermeyin. Yoksa kötü olur. Mesajları oku, mesaj gönder, metin okuma vermeyin bence. Yönetme vermeyin. Bağlantıyı göndermesini istiyorsanız açık tutabilirsiniz bunu. Dosya eklemesini de istiyorsanız buradan açık tutabilirsiniz. Mesaj geçmişini okuması izin verin. Bunu şimdi everyone yazınca tüm rollerden bahsediyor. Herkese bildirim gidiyor. Veya here yazınca bu aktif olanlara bildirim gidiyor. Bunu yapmasını isterseniz verebilirsiniz. Ben vermeyeceğim. Harici emojiler kullanın size kalmış. Ben vereceğim. Tepki ekleyi kapatacağım. Değişiklikleri kaydet. Şimdi kayıtsız üye buraya okumasını istemiyorsunuz kayıt olmadan. O yüzden şunların hiçbirini vermeyin. Mesela hiçbir şey. Buradan böyle ayarladık. Sesli kanal oluşturalım bir de. Burada genel diye bir ses kanalımız var. Onun ismini değiştirelim emoji ekleyerek. Buraya sound yazabiliriz. Ses anlamında. Bakın bu olabilir. Bunu kopyalayıp yine genele gelip ben burayı yine sohbet diye koyacağım. Sonra birkaç daha oda oluşturabiliriz. Kurallar mesela. Yine emoji sitemize gidip rules yazabiliriz. Mesela şunu koyabiliriz. Geri gelelim. Bunun başına koyalım. Buraya kurallar yazabilirsiniz. Kanalı düzenleyelim hemen, izinlerini verelim. Buradan üyede mesajları okuyuverin ama mesaj gönderi vermeyin. Çünkü kuralları sadece siz yazabileceksiniz. Yine kayıtsız üyeye de hiçbir yetki vermeyin. Şimdi bir de sunucu resmi ekleyebiliriz. Görsel yükle deyip buradan şunu ekleyelim. Veya şunu ekleyelim. İki tane logomuz var. Bu dursun şimdilik. Bir de AFK kanalı ekleyelim. Buradan kategori oluştur yapabiliriz. Ben buraya böyle away from keyboard yazıyorum.
Buradan ses kanalı AFK. Buradan yine emojimize gelip sleep yapabiliriz. Caps lock açık kalmış. Buradan kopyalayıp AFK oluşturalım. Ben bunu ayrı bir kategoride koydum bunlarla aynı olmasın diye. Buradan sunucu ayarlarından AFK kanalını, bu AFK'yı seçip kaydediyoruz. Bir de şunu kapatın arkadaşlar. Buradan ayarlardan moderasyona gelip buradan bence ortayı yapın veya bunu yapabilirsiniz. Ortanın altını. Mouse imleci gözükmüyorsa söyleyeyim. Düşük de yapabilirsiniz. Discord hesapları e-posta ile doğrulanmalıdır diyor. Bence yok, yapmayın. Daha iyi olur. Arkadaşlarınızı davet etmek isterseniz buradan insanları davet ede basıp buradan seçebilirsiniz veya linki kopyalayıp atabilirsiniz. Ama ben şimdi linki blurladım. Çünkü daha açık değil Discord sunucumuz. Açılınca açıklamalarda bulunacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Diğer videomda bot ayarlarını falan göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.